Selamlar millet, ben Hasan ve bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizler için F P S arttıran texture pack videosu çekeceğiz. Böyle videoların devamı için videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Fazla uzatmadan videoya geçelim. Ve arkadaşlar birinci rounddan devam ediyoruz. Bu arada yanımda Umut var. Umut hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyi olmaya çalışıyoruz.
<laughs> Arkadaşlar bu üçüncü girişim, gerçekten bunda da ölürsem atacağım. Arkadaşlar dediğim gibi şu yani her indiren birer tane like atsa ne güzel olur değil mi Umut?
Vallahi indirmeyen de like atsa bak güzel olur.
Ay, ya işte atsınlar kanka. Ya bir zararı olmuyor like atmayla, hiçbir şey yapmıyorsunuz. Hani katıl butonumuz olsa tamam, o ücretli. Ama biz sizden katılmanızı ve bir şeyinizi istemiyoruz. Kanka ben gidiyorum adama. Tamam öldü. Tamam tamam. Senin yol yapmana gerek yok kanka, ben onu <laughs> aldım.
Geldi. Boş ver, senin için yol yaptım ben zaten. Hadi win geliyor bu el.
Gel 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 gel, bu el kazanıyor muyuz Umut?
Kazanıyoruz. Biz kimiz?
Arkadaşlar bu arada söyleyeyim, gerçekten renkli yani artı F P S'i yükseltiyor. Ben daha ne diyeyim kankalar.
Biz kimiz? Şerefsizler adam var.
Aa adam geliyor, adam geliyor. Kanka ben yırttım, ben yırttım, adam var ama adam var, yardım et. Yardım et.
Yardım et. Yardım et.
Kanka bence kaçalım, gel. Gel kaçalım.
Kaçmayak, gel gel gel. Bunu aldık.
Kanka ben kaçıyorum.
Tamam, ben bunu alacağım. Kaç kaç oğlum, niye nereye alıyorsun?
<laughs> Kanka gel, aldım aldım aldım.
Babayı mı alacaksın?
Lan. Hadi helal. Aa düşmedi.
Ah!
Kanka yok yok, o riskli. O bizi düşürecek. Gel kanka gel buradan. Kanka gel, öleceğiz şimdi, gel. Part çıkmıyor.
Anneni!
<laughs> Kanka gitme demedim ben sana.
Abi bir kalbi kaldı. Bir kalbi kalmıştı ya.
Kanka bak riske bana da sokuyorsun.
Risk. Aa bak düştü bak.
Helal. Tamam ben düşürdüm.
Öldürdü.
Helal. <laughs>
Abi sen nasıl öldürdün?
Eee, şöyle. Kanka ben vurdum ya orada.
Evet, orada tek kişi var. Gidebilirsin. Kaçıyor lan o noob herhalde.
Kanka tamam, çok iyi çok iyi.
Helal helal helal. Aldın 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 onu aldın onu aldın onu.
Tamam aldım. Çok iyi çok iyi çok iyi.
Helal, bir, arkanda bir adam var ha orada. Geliyor geliyor. Geldi.
Tamam tamam, çok iyi.
Helal helal. Aldın onu da helal. Aldın.
Çok iyi, çok iyi oynuyor, çok iyi. Evet, kazandık arkadaşlar.
Eee.
Birinci roundu beş kille kazandık. İsterseniz arkadaşlar ikinci roundumuza geçelim. Ve ikinci rounddan devam ediyoruz arkadaşlar. Umut hoş geldin Umut.
Devam ki.
Umut aga be, hadi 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 alacağız. Arkadaşlar bu arada e, zaman farkı olabilir. Zaman farkı niye oluyor? E, çıkaramadığımız eller oluyor. Sonra neler oluyor mesela? Kazandıktan sonra isim veriyorum arkadaşlar, karıştırmamak için. Yani öyle, bu videolar kolay gelmiyor. <laughs> Şey olmuyor.
Düşmedi.
Kanka adam çok berbat bir şey yaptı daha yeni.
Adam bizi ilerledi.
Tamam kanka, sen onu alırsın, sen onu alırsın.
Alacağım arkasındayım. Bir bana geldi. Birkaç kişi geldi Hasan. Yardım et.
Kanka ben de bunu vuruyorum. Bu benden mi?
Geldim geldi.
Kanka ikimiz de kolsuzuz bu arada.
Yanına geldim Hasan, arkada gel. Adamlar geldi.
Tamam ben bunu düşürdüm. Tam bunu da düşürdü.
Dalma be.
<laughs> Aga be. Arkadaşlar bu arada bir sonraki videomuzda facecam'le olabilir. Öyle videonun devamı için e, bu videoya kaç like gelsin kanka facecam'li videolar için artık? Bence iki yüz like.
Artı yüz like.
Bence iki yüz kanka. Yani YouTube'da tamam, Dlive'da yayınlarımız facecam'li de ama YouTube'da arkadaşlar gelmesi için iki yüz like. Ama e, dersiniz böyle F P S arttıran texture pack videoları gelsin. E, yüz like de yeterli.
Vur vur vur. Sen kime şekil yaptığını farkında mısın lan?
K-, tamam biz iki kişiyiz kanka, bunu alırız.
Lan.
Tamam kanka, o alır, o alır. Oraya girdi. Tamam.
Girme girme. Adam arkadaşı.
Tamam.
Anneni beni vuruyor. Abi beni vuruyor.
Kanka videodayız, yapma.
Sansürlersin orayı.
<laughs>
Abi beni buluyor adamlar.
Oha kanka çok pis bir şey oldu daha yeni.
Abi sana vurmuyor, bana vuruyorlar. Benim gibi pro'yu gördüler. Tabii ilk önce pro'ya gidiyor.
Tabi tabi.
Zaten son anım kalacak.
Onlar da öyle diyordu zaten. Umut ben buraya nasıl çıktım?
<laughs> Harbi lan, oraya nasıl çıktın sen? Blok mu koymadın?
<laughs> Umut çok kötü çıktım ya. Adam var değil mi şurada?
Ha, o iki tane adam.
Kanka bunların ikisi de noob bu arada. Söyleyeyim de.
Harbi lan. Zincir set.
Sen öl kanka, beş G P S alacağım hadi. Boom. Aa öldü. <laughs> Adam çıktı. Aga be, çok eğlenceli gidiyor. Arkadaşlar bu eli kazanamazsak bile video atacağım. Gerçekten çıkmıyor part, değil mi Umut?
Vallahi kaç el attık, yirmi on el.
Umut YouTuber'lığı kolay bir şey sanıyordu. Benden sonra artık YouTube'dan bıktı, değil mi Umut? <laughs>
<laughs> Tabii YouTube'u bırakacağım artık, izlemeyeceğim.
Çocuk e, belki ileride YouTuber olacaktı. Benim sayemde artık YouTuber olmayacak arkadaşlar. Çok özür dilerim, bir YouTuber'ı daha kaybettik.
Yok.
<laughs>
Dilaviciyiz arkadaşlar. Dilay Baykuş gelebilirsiniz.
Bak bak reklamını da yap. Oğlum adam bütün çöpünü atmış bu arada. Ya işte aga sen setini düzmekten, yemek yemekten şey yapamadın da bu arada benim yemek yok. Adamın çöpünü alacağım kanka, yapacak bir şey yok.
Bakayım. Sen neredesin, seni izleyeyim. Bir iki tane ikili takım kalmış, bir tane de tek takım.
Oo, ikili takım beni zorlayabilir kanka.
Ha, iki kişi, dikkatli ol.
Nerede? Tamam.
Seni görmediler herhalde. Görmüşler. Aa! Yandaki base'de lan diğer adam da. Solundaki.
Oha. Hepsi de noob mu aga?
Önündeki kişi solda da var bak, solunda. O sana bakmıyor da.
Bir dakika, şu okçularını alabilecek miyim onların?
Yukarıdan at, yukarıdan çeker.
Run.
El atıverin sınıra ha. Geliyor geliyor geliyor.
Arkadaşlar gerçekten video çok uzarsa çok özür dilerim. Bu şeylerde bizim izlenme saati önemli, biliyor Umut da değil mi? Ne kadar çok söylediğime.
Tabii.
Yani arkadaşlar o yüzden e, videoları uzun tutmaya çalışıyorum. Ben bunları alır mıyım, o riske girilmem. Ama alırım muhtemelen.
Alan geliyor, dikkat. Aa, aslında duvar çek önüne istersen sen de.
Tam beş canı var. beş canı var kanka. Bak kanka problem yok. Böyle bir şey yapacağım. Tamam. Şu adam da öyle tuzak yapmış. Alan ben olacağım. Aga siz neden bu kadar noobsunuz ki ya?
Hayırlı olsun.
Bu öldü zaten. Bunun gelmesi imkansız. Tamam, bay bay. Bay bay canım. <laughs> Alandan ölüyor.
Diğer alan ölüyor.
Kanka aslında bırakacağım ya.
Öldü.
Bırakacağım, gelsin.
İki kişi kaldılar. İki kişi kaldı.
Gelsinler kanka, vs atalım bari.
Çıkıyor çıkıyor, yukarı çıkıyor. Köşeden bak.
Gelsin kanka, gelsin gelsin.
Diğeri de çıkıyor köşeden.
Gelsin kanka. Gel gel. Ha tamam. Kanka ölürsem bu arada var ya çok şey yerim.
Ben de yemin ediyorum. Adam bak avantajı geçti.
Bu adamı düşürebilirdim biliyorum.
Adam arkanda. Bir tanesi gelecek.
Öldü mü o? Öldü.
Avantaja bırakma bak. Ölmedi.
<laughs> Tamam, öldü.
Bitti.
<laughs> Arkadaşlar ikinci roundumuz da çok kolay bir şekilde çıktı. İsterseniz üçüncü rounda geçelim.
Geçelim.
Ve arkadaşlar üçüncü rounddan devam ediyoruz. Umut nasıl aldım? Bu arada arkadaşlar daha yeni gördüm, dokuz e, kill almışım. Yani sanırım rekorum bu. <laughs>
Yani ben niye aldım biliyor musunuz arkadaşlar?
Abi bilmiyorum yani.
Ben hani diyordum ya killeri.
Allah.
Hani video
Eminim ki aynen aynen Umut sayesinde tabii. Umut.
video video sadece video.
Umut gel, Umut. Umut gel. Umut. Umut kaç. <laughs>
Kaç kaç. Beni yalnız bırakma.
Umut gel, Umut soldakine vur. Oha çüş.
Hasan nerede adam?
Kanka bunlar alacak.
Ölüyor. Hasan ölüyor. Kaç Hasan kaç.
Kanka kaç kaç, benim iki can.
Kaçtı. Çocuğu bırak lan.
Tamam <laughs> tamam aldım kanka, kaç. Al kanka şunları. Al.
Neyi?
Al onu. Bak orada çabuk çabuk giy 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 giy. Yemeğini ye canım az. Uf. Yemeğin var mı?
Yok. Var.
Tamam. Aga kanka bekle biraz, canım dolsun, gel sen o zamana kadar şu soldan gidelim. Gelin bakalım.
Arkamızdan da adam geliyor.
Kanka gel gel gel, uzatmadan gel. Gel burada. Oha bir dakika, sen bana niye geliyorsun? Tamam o orada gel. Kanka gel, boş ver. Boş ver gel.
Bir dakika.
Tamam böyle korkarsın. Gel bakalım.
Korkak. Aldım.
Öldün öldün öldün, kaç. Tamam gel kanka gel.
Dur onu da alacağım.
Fazla riske girmeye gerek yok.
Aldım onu da. Aldım onu da. Hasan geliyor birileri.
Tamam al kanka set, al al set.
Hasan kaç kaç kaç. Var zaten o kafalık.
Kafalı al kanka. Rastgele attım.
Ay. Şu Hasan bekle bekle benim az canım az.
Tamam kanka benim de canım az. Tamam adamlar gerçekten çok beleşe konmuş gibi olacak yani, özür dileriz öbür arkadaşlara. Ee, aga ölüyorum. Gel gel gel.
Geldim geldim.
Hop hop. Aga bir G P S öldür adamı.
Hasan'a geldi.
Kanka olta kullanma derim. Adamlar kaçıyor. Bunlar güzel bir taktik yapabilir kanka. Dikkatli olun.
Canımız da az.
Benim canım fazla. Kanka bunlar böyle bir taktik yapacak. Biliyordum bunun böyle bir şey yapacağını.
Öldürdüm.
Öldü bu da. Çok iyi. Aa kazandık. Çok kolaydı. Arkadaşlar üçüncü roundumuza da kazandık. İsterseniz son roundumuz dördüncü roundda geçelim.
Arkadaşlar ve dördüncü rounddan sonuncu rounddan yani devam ediyoruz. Bu arada Umut çok güzel oynamıyor muyuz kanka?
Tabii oğlum, bizi tutacak adam anasının karnından doğmadı ya.
Tabi. Ee, arkadaşlar dediğim gibi gerçekten.
Olta istiyor mu?
Ha? Kanka bu arada dur kanka, ben tek e, kaç F P S aldığımı göstereyim. Yanlışlık <laughs> verdi G P S, e, F P S bin altı yüz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani e, çok iyi, zaten videoda görüyorsunuzdur kaç.
Olta istiyor mu Hasan?
Yok var kanka, eyvallah. Kanka beni arkadan ittirdiler. Tamam çok iyi. Gel sen de.
Ben de onu istiyorum.
Sen de gel. Kanka. Tamam öldü.
Helal.
Aga.
Çok iyi.
Kanka gel şuradan bir şeyler al. Benim elbise var sadece.
Dur dur geliyorum ben.
Kanka gel, ortadayım ben. Ortadayım. Bu ortadaki.
Düşürdüm bir kişi daha.
Kanka benim setim iyi oldu. Tamam. Aşağıda off. Kanka dur şunu.
Aşağıdakileri bırak. Adam arkamızdan biri vuruyor. At.
Off, sen de düş. Kaç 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 Umut, almamız lazım.
<laughs> Onu yapacağını biliyorduk çocuk. Kaç yılın oyuncusuyuz lan.
Bir kişiye de iki kişi dalmak gibi oluyor da arkadaşlar. Gerçekten kusura bakmayın yani. <laughs> Almamız lazım şart yani, değil mi Umut? Onlar da dalsın yani. Umut helal. Helal Umut.
Oho!
Umut'tan bir profesyonel bir em, <laughs> ya oynayış.
<laughs>
Umut'tan beklediğimiz an. Gel kanka, hız basalım gel.
Dur bekle, pantolon var burada, alayım.
Gel. O bal. Lan ne oldu? <laughs>
Adam geliyor, biri vuruyor bana.
Kanka gel gel, şuradakine dal. Gel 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 gel.
Geldi.
Ortayı sal kanka gel. Of of kanka. Arkanda adam var ama dikkat. Ay. O daha iyi oynuyor. Kanka ölüyorum. Su var mı?
Var al.
Çabuk çabuk.
Al.
Kanka öleceğim öleceğim öleceğim. Aga. Kanka ölüyorum. Su su kanka su.
Gel gel.
Ç- Tamam tamam eyvallah, koş. Kanka koş. Gel şu base'e gideceğim.
Ata adam geliyor, korudum seni.
Tamam kanka gel bu base'e. Aga çok iyi.
Olmaz.
Gerçekten kaybetsem de e, atacağım bu videoyu. Umut gel kanka gel. Umut gel.
Gelmeyeceğim gelmeyeceğim. Adam öldürmekle meşgulüm.
Kanka öleceğiz şimdi bak ikimiz de.
Hasan kaç. Vazgeçtim.
Kaç kaç. Ortadaki adam şey yapıyor be. Tam bütün sandıklar yenilendi. Kanka ayakkabı yok. Bot.
Aa tam buldum kanka, çok iyi. Tamam şey versen lavı, lav ver bana.
Al. Adam geçti kasa.
Bana lav çok gerekiyor.
Canım çok.
Tamam el bizde kanka. Şu canım dolsun, el bizde.
Benim de olsun elimizden.
Tamam tamam dur dur. Oba hop hop. Kanka dur sal bir, bu adamı sal. Sal bir kanka dur.
Tamam.
Dur bir dakika sal. Adamı lavla öldüreceğim dur. Aa öldü. Arkadaşlar e, dördüncü roundda kolayca çıktı arkadaşlar. Videomuzu izlediyseniz videomuza like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve hangi videolar gelmesini istiyorsanız da yazmayı unutmayın. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere ve bay bay.